İl binamızı taşıdık. Evet, il binamızı niye taşıdık? İl binamız e, daha görünür bir yerde, daha fonksiyonel bir şekilde, tabii daha merkezi, İstasyon Caddesi'nin tam böyle medresenin sol çaprazında günlük e, insan trafiği ve araç trafiğinin çok yoğun olduğu bir bölgede e, YENİDEN Refah Partisi levhasını astık. Binamızda orada çay içmeye bekliyoruz herkesi, vatandaşlarımızı. Zaten yoldan geçen herkes Refah Partisi amblemini görünce girecektir içeriye. E, kendi yerimiz diye. E, içerisindeki a, oradaki filiz ateşlenecek, alevlenecek, bizi bulacaktır orada. Bir çayını, kahvesini içip çıkacaktır. Allah'ın izniyle Kayseri'de. Yani oraya YENİDEN Refah Partisi mührünü tam Kayseri'nin meydanına vuralım istedik. Bundan sonra da YENİDEN Refah Partisi hem o il binasıyla hem de faaliyetleriyle vatandaşının, halkının yanında olmaya devam edecek. Biz sahalarda olmaya sürekli devam edeceğiz. Ee, ne zamana kadar? Dediğimiz gibi Kayseri'yi ve Türkiye'yi refaha kavuşturana kadar gecemizi gündüzümüze katıp çalışacağız. Sıkmadık el, çalmadık kapı bırakmayacağız. Köylerimize gideceğiz. Ee, inşallah seçim zamanı değil geçim zamanı insanlarımızın, vatandaşımızın yanında olacağız. Ee, yeni bir dünya düzeni kurulacak diyoruz biz. Ee, Elinoğlu kurmaya başladı ama biz bu dünya düzeninden bahsetmiyoruz. İnşallah refahını yükselten, vatandaşlarımızın refahını yükselten bir dünya düzenini kurana kadar Refah Partisi, YENİDEN Refah Partisi olarak sonuna kadar Doktor Fatih Erbakan'la birlikte, liderliğimizle birlikte devam edeceğiz inşallah. Necmettin Erbakan hocamızın çizmiş olduğu yolda onun idealini gerçekleştireceğiz inşallah. Hem e, bugünlerde ekonomik açıdan ezilen vatandaşlarımıza hem de bütün e, konularda ezilen vatandaşlarımızın yanında olacağız. Mazlumun yanında ve vatandaşımızın yanında olacağız diyoruz. Ee, inşallah e, bir sorunuz varsa alayım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Yeterli olur. Bu şöyle diyebilir miyiz?
Tabii.
Allah rahmet eylesin Necmettin hocamızın fikirleri sadece YENİDEN Refah Partisi'nde canlanıyor herhalde.
Sadece YENİDEN Refah Partisi'nde e, vücut buldu, e, canlandı. Canlanıyor değil, canlandı. E, Doktor Fatih Erbakan inşallah canlandırdı ve yeniden dirilişe geçtik diye düşünüyoruz biz. Yeniden dirilişin ve yeniden şahlanışın inşallah meyvelerini görmeye başladık. Vatandaşımızdan çok büyük olumlu tepkiler alıyoruz. Bize akın akın gelmeye devam ediyorlar. Ee, bunu üye sayılarında da görüyoruz. Bizi arayanlarla da görüyoruz. Yeni umut, YENİDEN Refah Partisi diyorlar. Biz de buna layık olmak için elimizden geleni yapacağız. İnşallah e, evet, Necmettin Erbakan hocamızın e, çizgisi ve ideali YENİDEN Refah Partisi'nde devam ediyor. Tek ve sade temsilcisi YENİDEN Refah Partisi'dir.